Evet arkadaşlar, bu dersimizde de Osmanlı Devleti'ndeki demokratikleşme hareketlerinden bahsedelim. Ee, Osmanlı Devleti'nde ilk olarak aklımıza tabii ki Senedi İttifak gelecek bu başlık adı altında. Ve Senedi İttifak neydi hocam? İkinci Mahmut ile ayanlar arasında imzalanan aslında bir sözleşme. Peki hocam ayanlar kimlerdi? İşte bu iltizam sistemi vardı. Daha sonra malikane sistemine geçilmişti ve toprak ağaları ortaya çıkmıştı. Zaten ikinci Mahmut'un tahta geçmesinde de Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa etkili olmuştu. Ve ayanlar ile ikinci Mahmut'un arasını aslında ilişkilerini düzenleyen kişi de kimdir? Rusçuk ayanı Alemdar Mustafa Paşa. Zaten kendisi de daha sonra sadrazam yapılacaktı. Ve senedi ittifak yapıldı. Ayanlar ile padişah arasında imzalanan bir sözleşme dedik. Peki bu sözleşmeye göre arkadaşlar ne olacak? Ayanlar devlet otoritesini tanıyacak ve padişahı tanıyacaklardı. Ve dolayısıyla padişahın yapmış oldukları ıslahatlara destek vereceklerdi. Ayanlar bulundukları bölgelerde arkadaşlar devlet adına vergileri toplayacaklardı ve oradaki bölge eşrafına, yani halkına arkadaşlar adil ve dürüst olacaklardı. Hoşgörülü yaklaşacaklardı. Eğer ki padişah yaptığı ıslahatlarda bir engel ile karşılaşırsa ayanlar da kendi adamlarıyla arkadaşlar padişaha destek vereceklerdi. İşte bu senedi ittifak dediğimiz sözleşme aslında Osmanlı Devleti'ndeki ilk demokratikleşme hareketinin öncüsü diyebiliriz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde peki hocam bunun demokrasiyle nasıl bir bağlantısı var? İlk defa padişah kendi yetkisinin dışında arkadaşlar bir grubun varlığını tanımakta ve kendi eliyle aslında kendi egemenliğini sınırlandırmakta. İşte dünya açısından da Magna Carta dediğimiz bir gelişme vardı aslında İngiltere'de arkadaşlar. İşte padişah kendi eliyle kendi yetkisini sınırlandırdığı için Magna Carta'ya benzetilmekte arkadaşlar senedi ittifak. Ve Osmanlı Devleti'nde dediğimiz gibi padişah kendi eliyle kendi yetkisini sınırlandırmıştır. Tabii ki bunu merkezi otoriteyi sağlamak adına, ayanların desteğini sağlamak adına yapmıştır ama farkında olmadan aslında merkezi otoriteye de zarar vermiştir diyebiliriz arkadaşlar. İkinci bir gelişmemiz ise arkadaşlar Tanzimat Fermanı'dır. Hocam Tanzimat Fermanı nedir? bin sekiz yüz otuz dokuz yılında hazırlanmıştır arkadaşlar. Dönemin padişahı Abdülmecit ve arkadaşlar Hariciye Nazırı, yani Dışişleri Bakanı olan Mustafa Reşit Paşa tarafından hazırlanmıştır. Ve bu e, Tanzimat Fermanı arkadaşlar Gülhane Parkı'nda halka ilan edildiği için diğer adında biz Gülhane-i Hattı Hümayun olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Peki ulaşılmak istenen nedir? Aslında Osmanlı Devleti'nde bir fikir akımımız var. Osmanlıcılık bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu Osmanlıcılık fikir akımı doğrultusunda aslında e, hazırlanmıştır.
Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışılmasını, karışmalarını engellemeye yönelik bir hareket aslında arkadaşlar. Milliyetçilik akımının etkisini azaltmak adına ve dolayısıyla Fransız ihtilalinin etkisini azaltmaya yönelik bir hareket. Diğer tarafta toprak bütünlüğünün korunması ve dolayısıyla devletin parçalanmasını engellemeye yönelik bir harekettir aslında Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi. Yani kısacası Osmanlıcılık fikrinin doğrultusunda yapılan bir adımdır. Tabii ki özel sebebi de var. Ya tabii ki devleti parçalanmaktan kurtarmak falan dedik ama Fransız ihtilalinin etkisinden arındırmak falan, yani etkisini azaltmak gibisinden dedik ama özel bir sebebi var arkadaşlar. Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanını unutmayın. İşte bu dönemde Osmanlı Devleti'ne karşı isyan eden Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya karşı Avrupalı devletlerden destek almaya yönelik bir harekettir aslında Tanzimat Fermanı da. Bu da özel sebebiydi. Peki Tanzimat Fermanı'nın maddelerine bakacak olursak arkadaşlar, zaten Osmanlı Devleti ta ki kuruluşundan itibaren hoşgörülü bir anlayışa hakimdi. İstimalet diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla yani e, din ve mezhep ayrımlarına karışmıyordu fazla Osmanlı Devleti ve dolayısıyla kendi içindeki halka da inanç özgürlüğünü tanımıştı. İşte bu Tanzimat Fermanı'nda bunlar tekrar teyitleşerek arkadaşlar, Müslüman, Hristiyan ve Musevi bütün halkın can ve mal namus güvenliği, ırk ve din ayrımı yapılmadan herkese eşit bir şekilde sağlanacaktı. Vergiler herkesin gelirine göre eşit oranla alınacaktı arkadaşlar. İltizam sistemi kaldırılacaktı. O toprağı açık artırma usulüyle satma usulüne son verilecekti. Askerlik hizmeti vatan görevi haline getirilecekti ve zorunlu askerlik Osmanlı Devleti'nde kabul edilecekti arkadaşlar. Herkes kanun önünde eşit olacaktı ve kanunlara, burası önemli, padişah dahil herkes uyacaktı. İşte hukuk üstünlüğü başlayacaktı. İşte düşünün arkadaşlar, Magna Carta'ya burada yine bir benzerlik var. Padişahın kendi eliyle kendi yetkisini sınırlandırması açısından arkadaşlar Senedi İttifak Magna Carta'ya benzediğini söylemiştik. Ama işte Tanzimat Fermanı'nın da arkadaşlar hukuk üstünlüğünü kabul etmesi, hükümdarın yani padişahın bile kanunlara uymaya söz vermesi arkadaşlar hukuk üstünlüğünü göstermekte. İşte bu açıdan da yine Magna Carta'ya benzemekte Tanzimat Fermanı. Ve mahkemeler bu dönemde herkese açık olacak arkadaşlar ve kimse yargılanmadan haksız yere cezalandırılamayacaktı arkadaşlar. Herkese mal ve mülk sahibi olabilme hakkı tanınmıştır bu dönemde arkadaşlar. Bu da özel mülkiyetin geliştiğini göstermekte bize arkadaşlar ve müsaadele sistemi de bu dönemde yine kaldırılmıştır. Neydi müsaadele sistemi? Ee, ta ki Fatih Sultan Mehmet döneminden uygulanan haksız kazanç elde eden devlet memurlarının malına mülküne devlet el koyuyordu arkadaşlar. Peki Tanzimat Fermanı'nın önemine bakacak olursak arkadaşlar, Padişah ilk defa kendi gücünün üstünde kanun gücünün kabul ettiğini söyledik ve dolayısıyla burada bu açıdan da Magna Carta'ya benzediğini söyledik. Ömür boyu olan arkadaşlar askerlik beş yıla indirilmiştir ve önce sadece Müslümanların yaptığı askerlik hizmetinde tüm halka yaygınlaştırılmış ve dolayısıyla bütün insanların gayrimüslim, Müslüman ayrımı yapmadan herkese zorunlu askerlik yüklenmişti arkadaşlar. Ve e, kanun önünde herkes eşit kabul edildi arkadaşlar, Müslüman gayrimüslim açısından. Ve diğer taraftan da Osmanlı tarihinde batılı hukuk kurallarının oluşmasında bir dönüm noktası olmuştur arkadaşlar. Yani batılı tarzda hukuk kurallarının ortaya çıkmasında hangi gelişme etkili olmuştur sorusunun cevabı Tanzimat Fermanı olacaktır arkadaşlar. Ve e, tabii ki bu Tanzimat Fermanı ilan edilmesinde arkadaşlar Avrupalı devletlerin aslında baskısı olmamıştır. Biz kendimiz inisiyatif alarak arkadaşlar hem Fransız ihtilalinin etkilerini hem Osmanlı Devleti'nin parçalanmasını engellemeyi falan düşündük ve dolayısıyla Tanzimat Fermanı'nı Osmanlıcılık fikir akımı doğrultusunda gerçekleştirmiş olduk. Peki Tanzimat Fermanı'nın devamı niteliğinde biz neyi bileceğiz arkadaşlar? Islahat Fermanı'nı bileceğiz. Padişahımız yine aslında Abdülmecit'tir. Yine aynı şekilde Hariciye Nazırı yani Dışişleri Bakanı Mustafa Reşit Paşa tarafından hazırlanmıştır arkadaşlar Islahat Fermanı da. Ve ulaşılmak istenen amaç nedir aslında? Ee, yine aynı şekilde Fransız ihtilalinin etkisini sonlandırmak, yani milliyetçiliği engellemek, Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korumak, parçalanmayı engellemek, ülke içinde toprak bütünlüğünü ve aslında birlik beraberliği sağlamak aslında arkadaşlar. Ve oyun içinde biz Islahat Fermanı'nı yayınladık. Ama Tanzimat Fermanı'ndan farkı ne hocam? Yani burada birazcık daha gayrimüslimlere daha ılımlı yaklaşılmış. Hatırlayın, Tanzimat Fermanı'nda biz herkes eşittir dedik. Herkesin gelirine göre vergi yükledik arkadaşlar. Bu durumlar aynen kabul edildi ama burada birazcık gayrimüslimleri daha fazla e, memnun etmeye yönelik kararlar alınmıştır. Mesela Tanzimat Fermanı'nda zorunlu askerlik ilan edilmişti. Herkes için geçerliydi. Ama burada Islahat Fermanı'nda arkadaşlar gayrimüslimler için bedelli askerlik uygulaması getirilmiştir. Yani askere gitmek istemeyen bir insan bedelini ödeyerek askerlikten muaf olabilirdi ama sadece gayrimüslimler için geçerliydi arkadaşlar. Diğer taraftan bu dönemde arkadaşlar karma mahkemeler oluşturulmuş ve dolayısıyla herkes kendi dinine göre yargılanacaktı. Yine diğer taraftan eskiden Osmanlı Devleti'nde devlet memuru olmanın temel şartı Müslüman olmaktı arkadaşlar. Ama bu dönemde biz görüyoruz ki Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar e, din değiştirmeden de devlet memuru olabilmenin önü açılmıştır. Dolayısıyla bu da gayrimüslimlere verilen bir haktır aslında. Azınlıkları Küçük düşürücü sözler, hakaret edici sözler kullanılmayacaktı arkadaşlar. Dolayısıyla bu yasa haline getirilmiştir. Ve e, yine diğer taraftan e, Müslüman olmayanlardan alınan cizye vergisi tamamen kaldırılacaktı arkadaşlar. Zaten nakdi bedele dönüştürüldü dedik askerlik sistemi. Ve e, yabancı yani yabancılar arkadaşlar, içimizdeki gayrimüslimler de dükkan açabilir, şirket açabilir, banka kurabilir, kendi okullarını açabilir, hastane açabilir, kilise açabilir. Dolayısıyla bu haklar verilmiştir arkadaşlar. Ve ıslahat fermanının özel sebebi ise nedir dersek de hocam şunu diyeceğiz arkadaşlar. Kırım Savaşı sonucunda imzalanan Paris Barış Antlaşması'nda Avrupalı devletlerin desteğini almak için ilan edilen bir ferman aslında. Ama Tanzimat Fermanı'nın devamı niteliğinde ve Osmanlıcılık fikir akımının doğrultusunda gerçekleştirilen bir hareket olduğunu da unutmayacağız sevgili arkadaşlar.